Bugün günlerden 6 Şubat. Tabii ki de bugün hiçbirimiz için normal bir gün değil. Tam 2 sene önce bugün Türkiye tarihinin en büyük depremleriyle uyandık. Ve bu depremde maalesef ki milyonlarca insan yakınlarını, sevdiklerini kaybetti. Kimisi kolunu bacağını kaybetti. Gelecekte olabilecek depremlere karşı daha çok önlem alınması için 6 Şubat depreminin tabii ki de unutulmaması gerekiyor, unutturulmaması gerekiyor. Ve ben de bu vesileyle bu videoyu yapmak istedim. 6 Şubat depreminden sonra hala konteyner kentlerde yaşamak zorunda kalan insanlar var. O onca yaşadıkları acının üstüne evlerinden oldular. Bir yandan da onların sesini duyurabilmek amacıyla aslında bu videoyu çekmek istedim. Umuyorum ki en yakın zamanda hepsi evlerine kavuşur. Ve sizlerden ricam, 6 Şubat gecesi kimler neredeydi? Deprem hayatınıza nasıl dokundu? Bunları yorumlar kısmında belirtirseniz hep beraber sesimizi daha çok duyurmuş oluruz. Sesimiz hep birlikte daha gür çıkacaktır. Bu konuda desteğinizi bekliyorum.
Sesimi duyan var mı?